Günaydın arkadaşlar. O kadar fazla krem sürdüm ki yüzüm parlıyor şu an. Ee, ve iz kaldı ya. Dün kendimi kestim ya. Neyse şimdi e, takvimleri açalım. Bugün yirmi üçteyiz. Şurada. Aa, kış çayı çıktı. En sevdiğim. Ve sorumuz: bu sene sana en iyi kim davrandı? Düşünmem lazım. <laughs> Çok var. Evet, çok var. Arkadaşlarım, ailem. Hepsi. Bu ne? Ha, yine şey, pretzel toffee çıktı. Şaka gibi hepsini açtık. Bir tek şunu açmadık ve şunu açmadık. Çok tuhaf bir his. Neyse, yirmi üç burada. Aa, vanilya. Bu da benim en sevdiğim kahvelerden bir tane. Ay, şu an çok sevindim. Bu renkte bir bardağım var mı bilmiyorum. Böyle bej. Bakalım. Bence şu ya. Değil mi? Ya da şu. Bence bu. Evet. Bu daha çok e, o renge yakın. Bakalım. Evet. Bu bir tık daha sarı ama olsun. Babam şimdi annemi almaya gitti. Annem işten çıktı. Ben de birazdan üstümü değiştirip spora gideceğim. Spordan sonra lazere gideceğiz. Yüzüm için sadece. Ondan sonra da çarşıya gideceğim. H and M'de indirimler erken başladı. Belki bir şeyler bulurum. Sitede her şey hemen tükeniyor ama bazen mağazada oluyor. Bir bakalım. Ve takvim bakacağız birlikte. Bu vanilyalı kahveyi uzun zaman içmedim. O yüzden özledim bayağı. Çikolatamızı bandıralım. İçine düşme. <laughs> İyi tut sen daha usta. Hmm. Bu benim favorim. Gerçekten. Dark Milk Pretzel Toffee. Biraz YouTube yorumları okuyayım. Bugün özel mi toplandınız? Cenazem mi var? Şılışılsınız. Sen de gel. Ay, bu şarkı böyle bazen beynime giriyor. Sonra tüm gün çıkmıyor beynimden. <laughs> Elif'i çok seviyorsunuz. Ben de seviyorum. O yüzden kankim zaten. <laughs> E, hazırlandım. Bugün güneş var. O yüzden gözlüğümü de aldım. Tamam, şimdi çıkalım. Havalı penguen. <laughs> Ay, ne güzel güneş vuruyor.
Yok yani hiç mi kışın gözlük takanı görmediniz? Cins cins bakaylar bana. O dil yağmur yağıyor gerçekten, çıkartayım mı? <laughs> Şimdi bir markete gidip e, takvim bakacağım. Sonra da proteinli pudinglerim bitmişti. Onlardan alacağım. Öyle sonra da eve gidecek. Çocuk kanalda balık tutuyor. Çocuğum bırak balıkları rahat. Allah'ım ya Rabbim. Az önce bir yorum gördüm. Biri yazmış ki Asude videoların hep aynı, işte sıkıldım. Ee, hep aynı açı, aynı müzik falan filan. O yüzden şimdi farklı bir açıdan çekiyorum. Hazır mısınız? <laughs> Tam şaka şaka. Gerçekten şaka yaptım bu arada. Yani ne demek istediğini anladım zaten. Çünkü ya videolar aynı, ezberlediniz artık da. Ne yapayım? Yani ben ne yapayım? <laughs> Sessiz vlog falan ya çok sarmıyor ya, bilmiyorum. Tabii sevenler var ama konuşmadan da olmuyor.
İyi tamam, ben sana haber ederim bulursam. Hadi iyi günler. Da.
Aa, bunu göstermedim ama bunu marketten aldım. Hazelnut macchiato, fındıklı macchiato. Çok güzel tadı. Ve proteinli granola aldım. Şimdi çıkacağız arkadaşlar. Ailecek annem ve babamla çıkacağız. <laughs> Onlar beni lazer yerine bırakacak. Oradan da pazara geçecekler. Zaten hemen orada. Evet, hazırlandım böyle. Eşofman altı giydim. Siyah bir hırka giydim. Çok siyah hissediyorum kendimi şu an. <laughs> Tam Beymen'in yanında. Beymen... Ay Meram pardon. Şey köprü açılıyor ya orada işte.
Ben sonra mı önce mi?
Meram'ın yanında, Meram tarafında. Thank you. Hada. Lazer yerim burada arkadaşlar. İsmi.
Esiyor mu?
Ja. Zo batıyor echt weer. Je voelt die uh, haartjes verbranden of zo.
Hmm. Waar voel je het meest?
Uh, ja, echt daar.
Echt hier, zeg je, achterop. Dat wordt zo droog maken voor
Ja. <laughs> Şimdi şu yanları yaptık arkadaşlar. Um, şurayı yapıyoruz. Sonra da bıyık yapacağız. Ay bu gözlük çok şekil. <laughs> Makine bu bu arada. Ve bitti arkadaşlar. Şimdi o jeli temizledim. Çünkü önce bir jel uyguluyorsun. Soğuk bir jel. Dudaklarım şişti. <laughs> Çünkü burada da yapıyorum. Şimdi güneş kremi sürmem gerekiyor. Bu süreçte güneş kremi sürmek çok önemli.
Bayağı azaldı tüylerim şimdiden, yani ilk seanstan sonra. Ben büyük ihtimalle bir dört beş seans falan yeterli olur benim için. Evet arkadaşlar, Starbucks'a geldim. Toffee Nut Latte aldım. Bu sene içtiğim ilk Toffee Nut Latte ve üç şurup giriyor normalde. Ben iki şurup yaptım çünkü çok tatlı oluyor. Ve yulaf sütlü. Ezel izliyorum. Çarşıda hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey bulamadım. Takvim de bulamadım. Ezel fanı oldum gerçekten. Şimdi Starbucks'tan çıktım arkadaşlar. Ve son bir yer var. Oraya bakabilirim ama oraya, oraya hiç gitmedim. Ben orada çalışmıştım eskiden. Ama hiç sevmiyordum patronumu falan. O yüzden çıktıktan sonra yani beş sene hiç girmedim oraya ama galiba bugün gireceğim. Takvim bulmak için. <laughs> Bir bakalım var mı? İnşallah vardır ya. Ay, inanmıyorum arkadaşlar, buldum. Ferrero'nun takvimi. Ay şu an çok mutluyum. <laughs> Hemen alıyorum bir tane. Ay Bueno'nun da var. Ne yapayım ben şimdi? Ama bu çok küçük. Bu kalın. Bundan alacağım. Ama şu da çok güzel. Dayanamadım, bunu da aldım. <laughs> Evdekiler yer. Şuraya bakın. Her yer çikolata. Anne benim. Takvimlerimi aldım. Çanta yırtıldı yolda. Kar çantalar hep öyle oluyor. Bir de yağmur yağıyor zaten. Yere düştüler. Yanımda da bir adam duruyor. İnsan bir yardım eder. Yok, beni izliyordu. Neyse. Şu o kadar güzel ki. Ve yarı fiyatınaydı ya. İkisine dokuz euro verdim. dokuz euro. Çok uygun. <laughs> Takvimleri koydum şöyle arkaya. Babamın şu takviminde gözü var. Yarın gidecek, o da alacak. <laughs> Ve hafıza kartım da geldi. Yarın bununla çekmeye başlarım. Bu altmış dört gigabayt, hani bayağı yeri var. Şimdiki kullandığım otuz iki gigabayt ama bu tabii ki daha iyi. Neydi bunun Türkçesi anne?
Enginar.
Enginar ezmesi vermişti iş yerim. Ondan yedim. Tadı çok böyle hafif ama güzel bir ezme, sevdim. Çayı yorumlamayı unuttum. Yarısı kaldı. Bu şey oldu. Soğuk çay. Ama çok güzel kış çayı. O kadar büyük bir bardak ki hepsini içemedim. Yine bakayım bir camdan kargom geldi mi diye. Şu an yüz kere e, baktım. Yok. Bir şey yok. Şey, bugün biri bana şey yazdı. H and M'de gördüm seni ama yanına gelmedim. Ya yanıma gelin, beni gördüğünüzde çok mutlu olurum. Ben dışarıda tek yürüdüğümde, yani yalnız yürüdüğümde çok ciddiyimdir böyle. Kötü kötü bakarım <laughs> herkese. Benden korkmayın. <laughs> Ben sporda da öyleyim bu arada. O kadar ciddiyim ki ya yalnız spora gittiğimde. Ama o şey yüzünden müzik dinliyorum ya. O yüzden. Yoksa benimle konuş konuşursanız tabii ki şey olurum, mutlu olurum. Geldi paketim, gördüm. Ama hemen kapıyı açmayacağım. Biraz bekleyeceğim. Sanki hiç haberim yok. Hiç paket beklemiyorum. Ve ayakkabılarım geldi. Şimdi birlikte açalım. Bakalım. Bunları bir kere göstermiştim size mağazada.
Tommy Jeans. Tommy'den aldım ayakkabıları. Ay çok güzeller. Öyle güzeller değil mi?
Hmm.
Çok beğendim. Böyle siyah. Şurada da e, Tommy Jeans yazıyor. Siyah sade bir bot. Ama bayağı şeyler, sertler.
Bunlar senin ayağını vurmazsa iyi.
Vuracak kesin. Ama sonra alışacağım. İnşallah. <laughs> Şimdi botları giydim. Biraz alıştırma yapıyorum. Yoksa yarın direkt ayağıma vururlar. Bunlar biraz böyle kalın tabanlı bot. Asker botu gibi ama çok hoşuma gidiyor benim öyle botlar. Yarın yedide başlayacağız. Normalde yedi buçukta açılıyorduk. Yani orada oluyoruz. sekiz buçukta açılıyor. Şimdi sekizde açılacak. O yüzden yedide başlayacağız. Daha erken. Yarım saat daha erken. Ve cumartesi günü de öyle. İki gün arka arkaya öyle çalışacağız. Çünkü Noel yaklaşıyor ve çok kalabalık olacak. O yüzden. Neyse yarın babam getirecek beni zaten. Şimdi edit yapacağım. Geçe kalmasın. Şimdiden başlayayım.
Three hours later.
Geçe kalmasın dedim ama geçe kaldı. Saat on ikiye geliyor. Videoyu tam şey yükleyecektim. Baktım sonunu çekmemişim. Burada videonun sonunu çekeyim. Herkes uyuyor. Yarın görüşmek üzere.